Selam millet, ben Doğukan Özkan. Arkadaşlar, bu videomuzu insanlara mal diyerek hitap eden Diamond Tema'ya gönderin arkadaşlar. Diamond Tema'ya bu videoda bir şey daha öğreteceğiz arkadaşlar. Evet, Kur'an'da neden biz ifadesi geçiyor da ben geçmiyor? Bu olayı ele alacağız. Çoğu hocanın bile bu detayı bilmediğini şimdi size bir kez daha kanıtlayacağım arkadaşlar. Kur'an'ı iniş sırasına göre okuduğunuz zaman şunu göreceksiniz arkadaşlar. Biz diye cümleye başlayan, biz diye konuşan yüce yaratıcı Allah'ın kendisi değil, Cebrail'dir arkadaşlar. Cebrail Hz. Muhammed'e bir şey aktaracağı zaman, söylediği zaman biz diye başlıyor cümleye, ayetlere. Eğer Kur'an'ı okuyacak olursanız arkadaşlar göreceksiniz ki Yüce Rabbimiz Allah'ın kendisine ben diye hitap ettiği birçok ayeti göreceksiniz arkadaşlar. Bir detay daha size verecek olursam, Kur'an'da Kur'an'ın o sözlerinin Cebrail tarafından aktarıldığını söyleyen bile bir ayet. Evet, sanırım benim bildiğim bir ayet mevcut. Onu da görebilirsiniz arkadaşlar. Artı biz olayı için ne diyorlardı hani, işte Rabbimiz kendini işte mütevazi göstermek adına işte kainatların, evrenlerin yaratıcısı Allah bile kendine biz diyor diye hocalar bunu size aktarıyor ama işin aslı aslında o şekilde değil, tam da bu şekilde arkadaşlar. Sen bunu nereden biliyorsun diye soracak olursanız Kur'an'ı açın, kendiniz okuyun. Kur'an'ın yarısına kadar Cebrail anlatıyor arkadaşlar. Cebrail Hazreti Muhammed'le konuşuyor. O yüzden biz diyor, bizi kullanıyor. Kur'an'ın yarısından sonraki surelerde ve ayetlerde Rabbimiz Allah ben diye kendisinden bahsediyor arkadaşlar. Son olarak diyeceğim şudur. İnanmıyorsanız açın Kur'an'ı okuyun ve bu videoyu da Diamond Tema'ya göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Diamond Tema bizim sayemizde bir şeyler öğrenmiş olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.